Selamünaleyküm Yamaç Bey.
Aleykümselam.
Feyyaz Baltacı benim adım. Belki duymuşsundur.
Duydum, duydum.
Bir konuşsak mı diyorum. Senin için ta karşılardan geldim de.
Buyurun, buyurun.
Oo paşa. Nasılsın?
İyi, sen?
Eyvallah. Emmi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abiler oturun. Madem tanışıyorsunuz.
Hadi eyvallah. Bu Serdar bir hata yapmış. Hatasının da farkında. Sana yolladı bunları. Yirmi bir milyon. Sen anlarmışsın.
Al abicim sen bunları. Feyyaz abiyi göremiyorum. Anladım. Ama bir işe yaramaz.
Yok. Anlamadım. Bu benim öz oğlum. Oğuz. Benim soyum. Dünyalara değişmem. Serdar benim manevi oğlum. Abisi gibidir bunun. İkisini de dünyalara değişmem.
Allah bağışlasın. İkisini de.
Bu Serdar hayta kimsesiz bir çocuktu. Benim yanıma geldi. Sonra serpildi. Ele avuca sığmaz oldu. Ben hiç ses etmedim. Yürü dedim. Yürü. Ama bundan böyle ben arkanda değilim. Ona göre dedim.
Yani şimdiye kadar ne yaptıysa bu Serdar kendi başına yaptı.
Ne güzel. Ne güzel.
Başı belaya girdiğinde de kurtarmadım. Gerektiğinde yattı hapiste. Gerektiğinde vuruldu. Ama bu başka. Durumun ciddiyetinin ben farkındayım. Ben yine hiçbir şeye karışmayacağım. Ama ricam büyüklüğünü göster, affet. Yoksa Feyyaz abini kırarsın.
Feyyaz abim, sana saygım sonsuz. Ama benim seninle bir husumetim yok ki. Şimdi eğer müsaade edersen benim ufak bir işim var. Ufak ama ufacık. Şu kadar. Şu paraları da Serdar'a geri gönderiver. <clears throat> Ona lazım olacak.
Anladım evlat. Sen bilirsin. Eyvallah.
Evet. Ne demiş Matrix'te Neo abimiz?
Silah lazım. Bir sürü silah lazım.
Gel. Hadi.
Paşam.
Yamaç! Nereye la?
Çatapata.
Bekle.
Yok sen gelmiyorsun abi.
Ha, sana mı soracağım?
Ondan değil. Ee, mahallede birileri olsun. Gözüm arkada kalmasın.
Ha, burada kal evi bekle diyorsun yani.
Aynen öyle.
Eyvallah. Yamaç! Geri gel ha. Tıraşın da gelmiş. Döverim lan seni.